Mustafa Tülü bir ışıkla yola çıktı, bin ışık oldu. Gönüller kendini Kozan altmış altıda buldu. Tatlı bir heyecan, güzel bir tebessüm ile hasreti tam on ikiden vurdu. Hasreti tam on ikiden vurdu. Bu ışık sönmesin. Özleyiş. Yanar dağı oldun Kozan'ım. Her haykırışında Kemallerin, Hamzaların yüreklerinin derinliklerinden koptun. Şiir şiir yağdın üzerimize Kozan'ım. Şiir şiir yağdın üzerimize Kozan'ım. Mehmet Hoca ne güzel de yazmış. Zahmetin neticesi rahmettir. Şöyle bir arkanıza dönüp baktığınızda çekilen sıkıntıların neticesinde bal gibi tatlı hatıralar olduğunu göreceksiniz demiş Mehmet Hoca. Uzaklardan seslendi Mehmet Hoca. Bu ışık sönmesin dedi. Sönmedi, sönmeyecek. Bu ışık sönmeyecek. Mesut Mehmet Mutlu Hoca, Kemal Hamza Mustafa Hasan. Hazan yok bu bağda hazan, ümitsizliği değil mutluluğu yazan. Kozan bağında gonca gül olup açan, Mesut Mehmet Mutlu Hoca, Kemal Hamza Mustafa Hasan. Hazan yok bu bağda hazan. Nazar değmesin, bu ışık sönmesin. Nazar değmesin, bu ışık sönmesin. Söndürmeyelim. Saygı ve sevgilerim ile. Hacı Ömer Albostan.